Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Konuşan Kediler 2 izleyeceğiz arkadaşlar. Gülmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar çok zorlayacağını düşünüyorum. Ben önden izlerdim çok konuşan kedileri işte. Ondan sonra değişti yani arkadaşlar sevgim. Başka şeyleri sevmeye başladım. Ondan sonra şimdi sizinle video çekiyorum. Arkadaşlar başlıkları çok uzatmayı sevmiyorum. Hadi arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız. Hadi geçelim. Şöyle. Reklam var arkadaşlar. Ben açmıştım önceden. Başlattım.
O ses arı sesi mi ya?
Ben arkadaşlar.
Anam burnum burnum. Ay çok susamışım, şuradan bir su içeyim. Allah!
Hoppa. <laughs>
Allah cezanı versin Rıfkı. Gelme peşimden, defol.
Arkadaşlar böyle konuşan kediler videoları yapmamı istiyorsanız yani aşağıdan kanalıma abone olup bu videoya like
Ay, lan bir rahat dur oğlum lan. Rahat dur lan, bir rahat dur.
Ya baba poşette ne var?
atarsanız sevinirim.
Bana ne aldın ki?
Arkadaşlar like atmanıza gerek yok. Abone olun bana.
Evet, şimdi dünya uzun atlama rekorunu kıracağım. Evet, atlıyoruz, hazır. 1, 2, 3. Allah!
Lan oğlum kalk yerine yat lan. Lan Uy.
Ne diyorum?
Ya bir 5 dakika daha uyuyayım yatacağım ya, Allah Allah.
Arkadaşlar yani ben bunlardan artık etkilenmiyorum.
Ne var ki yani? Ne tembel herifsin ya. 1, 2, 3. Hop. Uy, ulan ne kilo aldık be. Uy. Lan Beşiktaş. Sen... Oy anam. Hop o ne lan? Allah Allah. Lan lan iyice kıllan lan lan. Lan çok kıllandım ben bu işten. Durdurun lan şunu. Durdurun lan. Allah Allah kafam.
İmdat! Of, kakanın büyüklüğüne bak. Anam! Oy! Lan çek elini ayağını bizim arabadan. Seni tırmık manyağı yaparım gerizekalı.
Abi yardıma geleyim mi abi?
Oğlum defolsana lan, git. Git lan buradan. Pis hayvan. Pire torbası manyak. Lan defol git.
Abi polis çağıralım bence ya.
Lan oğlum Necmi, Mithat kayıyor lan burası. Oğlum çok kayıyor. Anam Allah lan tutun beni oğlum, çıkarın lan beni buradan. Necmi, Mithat nereye gittiniz oğlum? Oğlum beni de alın lan. Bırakmayın beni burada anam. Tekir abi bir 50 liram var mı abi?
Lan defol git lan, yok sana para mara pislik hayvan seni.
Aman abi.
Bu bitti arkadaşlar. 3'e geçelim şöyle. Şöyle. Şunu da baştan saralım.
Ay, ay, ay. Acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi? Konuşan Kediler 3 başlayacak. Onu kaçırmamam lazım.
Anne hop. Ah, çok merak ettim, ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni, yemek geliyorum sana. Allah.
Şuradan da şöyle inelim. Hop. Allah çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun. Annen tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze. Lan ısırırım seni.
Şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz. Koridorda yemek neymiş görsün.
Hadi.
Dursana oğlum, müsaade. Hop. Evet. Ay. Gerizekalı kafamı kırıyordun. Aha da düştü.
Ay Allah Allah. Lan ne yapıyorsun, böyle şaka mı olur lan?
Anne mamamı getirsene.
Arkadaşlar ben bu bölümleri izlediğim için hiç bilmiyorum.
Bu ne lan, yine mi aynı şaka?
Nefret ettim aynı şakalardan ha. Ha, ne güzel sarı bir bot. Oh, ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabunluymuş, gözüm yandı lan. Allah. Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan? Balık mı o? Hay Allah seni lan, yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen. Tembelleştin iyice son zamanlarda.
Arkadaşlar siz dinleyin, ben kanala ilgili bir şeye bakacağım.
Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani. Üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba?
Kanala bir bakacağım.
Anne! Dedemin resmi niye yerde?
Abone olun.
Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Bu kim lan?
Dur.
Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme!
Tamam.
Ulan patladı herif ya.
Hala daha aboneyiz arkadaşlar.
Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu?
Lütfen şu kanalı alın ya.
Lan oğlum Bobby yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan bu? Ne tembellik bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi.
Ya tabii kesilmiştir. 6 kere 8. Otur lan 0. Otur 0 lan.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var. Bir koklayalım şu çorapları nasılmış. Lan bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan. Bu çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan? Bu ne iğrenç koku. Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Çok kokam geldi, hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti, hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş. Oy anam. Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Vay anam anam, bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi de kulağına bakayım. Kulağına sakin ol. Ay, kulağında da bir şey yok. Tamam, sakin, sakin oğlum. Biraz kaşınmam lazım tabii. Dikli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Gözlü kedisin ya. Kendininkini yedin, şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Kay, kay kenara. Tamam. Tamam lan, azıcık yedim. Çekil. Lan, azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı, dur. Anne bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil. Tipine bak şunun ha. Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmaz. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam lan, ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka! Nereye gittin ya? Kaka! Oo, susamışım vallahi kakayı ararken. İyi geldi bu su. Neyse, yok galiba. Bu ne ya, böcek mi bu ya? Lan ıslak burası ha. Timsah olmasın bu? Timsah lan. Lan timsah bu. Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var, imdat! Kurtarın beni, banyoda timsah var. Abo, timsah var. Timsah.
Arkadaşlar bu bölümü de izleyelim. Bitirelim. Şöyle.
Lan oğlum kim dikti lan bu ağacı buraya?
Arkadaşlar durun bir.
Oğlum daha dün yoktu.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bu nedir ya? Hani bu mu benim hediyem yani? Yok mu hediye, yok mu lan bu ağacın altında? Ne biçim hediye lan bu? Ne biçim yılbaşı lan bu? Bütün yılbaşı bana bunu mu aldınız oğlum? İplik mi aldınız lan? İplik mi aldınız bana yılbaşı boyunca? Bu ne biçim hediye lan? Vallahi bırakıyorum ben bu işleri ha. Ya bu bizim öğretmen son zamanlarda amma çok ödev göndermeye başladı ya. Oho bu ne ya? Türkçe, bir sürü Türkçe, bunu oku oku bitmez ya. Aa, bu Allah hayat bilgisi de geldi. Lan matematik de var. Ulan kedi olmak da zor bu devirde ya.
İsmail, Nuri, koşun oğlum, köyden dayım gelmiş lan. Lan dayı, senin tipin değişmiş ya, bir tuhaf olmuşsun bakayım. Anam!
Kim ulan benim yemek kasemin içine su doldurmuş anlamadım ki. Anam ulan o ne oğlum?
Gel bakalım minnoş, dişlerimizi fırçalayalım.
Oğlum sahip kafayı mı yedin lan sen? Yürü git. Git kendi takma dişlerini fırçala. O ne öyle testere gibi.
Anam! Oha, timsah ne arıyor lan bizim evde? Boncuk hadi bakalım yavrum, banyo zamanı.
Kim? Ne? Boncuk mu? Boncuk da kim? Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Görüşürüz. Ben yokum bir süreliğine. Hoşçakalın.
Anne! Babam yine çamaşır makinesine girdi. Baba çıksana oradan. Lan ne yapıyorsun onun içinde ya? Baba! Dönüp duruyor adam ya, Allah Allah. Baba! Şimdi buldum seni aynanın arkasındaki kedi. Oy bacağım oy.
Hey Michael, kedinin kaçmasına izin verme.
Deniyorum deniyorum Jack.
Hop, hoppa. Ha, rüyanızda yakalarsınız siz beni. Görüşürüz çocuklar.
1, 2, 3, hop anam oy anam.
Ben bir kedi olarak gördüğüm dört bacaklı olmanın avantajlarını yaşıyorum.
Ay ben.
Arka bacaklarım yorulunca yola patilerimle devam ediyorum.
Bu ne?
Affedersiniz.
Gel buraya. Ben karate biliyorum ben. Ne kadar kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım. Seni şimdi tırmık manyağı yapacağım pis kedi. Gel buraya.
Şimdi bana bakın kuçu kuçular, bir köpek bunu asla yapamaz. Hop. Ay, ay. Şşt, teki. Bugün bilgisayarla oynama sırası bende ha, haberin olsun ona göre. Saçmalama oğlum, sıra bende bugün ya. Aa. Ay. Ay. Hoppa Allah. Ahmetcan tut oğlum şu kapıyı da şuradaki lambayı tamir edeyim. Ahmetcan kapı. Oğlum kapıyı tutsana lan. Lan kapıyı tutsana lan. Oğlum aç. Hı? Hı? Lan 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 yine mi lan?
Oy. Bu ne lan? Lan gelme. Ay. Bu ne? Aa, anne anne evde şey var. Sincap var. Sincap, tavşan var. Tilki. Neydi bunun adı ya? Dur ben bunu hatırlıyorum bir yerden ya. Dur şöyle bir yakından bakayım. Ulan lan gelme, yaklaşma. Ay, ay, vay fare lan bu. Vay fare lan bu, iğrenç. Ay, iğrenç. Tamam fare en iyisi, sen beni görmedin ben seni görmedim. Görüşürüz. Ben en son bu küvete girdiğimde bir şey olduydu ama hatırlamıyorum. Bir timsah mı vardı, bir şey vardı.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Diğer bölümde yaparız devamı veya bitiririz.
Allah yine kaydım lan, beni çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan, timsah var burada, çıkarın beni buradan Allah.
Arkadaşlar video çok uzun olduğu için şey yapamıyorum. Yani arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. İyi günler. Devam video atacağım bugün. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like attıysanız bay bay.